Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk mutfağının vazgeçilmez lezzetlerinden biri olan etli yaprak sarması yapacağız. Hiç bekletmeden yapımına geçiyorum. Kabımın içerisinde yarım kilo kıyma var. 2 adet büyük soğanı çok sulandırmadan rondodan çektim. İsterseniz ince ince de doğrayabilirsiniz. 1 su bardağı pirincim var. Yıkayıp süzdüm. Onu da ilave ediyorum. Yarım su bardağı zeytinyağı. 1 tepeleme çay kaşığı tatlı toz biber. 1 çay kaşığı karabiber. 2 tatlı kaşığı silme tuz kullanıyorum. 1 tepeleme yemek kaşığı domates ve biber salçası karışık kullanıyorum. Ben etli yaprak sarmasında maydanoz veya nane kullanmayı tercih etmiyorum. Tabi isteğe bağlı, siz isterseniz maydanoz ve nane ekleyebilirsiniz. Yarım kilo salamura yaprak kullanıyorum. Eğer çok tuzluysa geceden ıslatıp birkaç kere suyunu değiştirin. Ben sabah ıslattım. Yapraklarım çok tuzlu değildi. Ben sabah yapraklarımı ıslattım. Birkaç su yıkadıktan sonra sıcak suda yarım saat kadar beklettim. Sıkıp suyunu süzdüm. Şu baş kısımlarını kestim. Yaprağınızın büyüklüğüne göre ortasına yarım kaşık kıymalı harçtan ilave ettim.
Bir soldan, bir sağdan katlıyorum. Buralarda fazlalıklar varsa yine sararken içeri alıyorum. Yine aynı şekilde soldan kapatıyorum. Kenarını da kapatıyorum. Yine sağdaki yaprağı kapatıyorum. Fazlalık geliyorsa içeri alıyorum bunları da. Yırtık çıkan yaprakları bu şekilde diğer yırtık çıkan yapraklardan yama yapıyorum. Yapraklarımı sarmayı bitirdim. Döküm bir tencerede pişireceğim. Alttaki dolmalar fazla su çekip yanmasın diye şöyle iki kat yaprak serdim. Kalın yapraklardan serdim. Dolmaları diziyorum. Bir bardağın içine yarım yemek kaşığı salça koyuyorum. Üzerine sıcak su. Salçayı eritiyorum. 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı gezdiriyorum dolmaların üzerine. Dolmalar dağılmasın diye, güzel pişsinler diye uygun bir tabak veya dolma taşı kapatabilirsiniz. Sıcak su ekliyorum.
Dolmaların üzerine gelecek kadar sıcak su ekledim. Yüksek ateşte ocağa alıyorum. Kaynadıktan sonra bir 5 dakika daha yüksek ateşte bırakıp sonra altını kısıyorum. Dolmalar suyunu çekene kadar pişiriyorum. Etli yaprak sarması pişti. Üzerindeki tabağa alalım. Videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.